Ha buraya niye geldin? Video çekeceğim ben şimdi.
Tamam, benim hesabıma da.
Senin hesabına başlarım şimdi ha. Selamun aleyküm arkadaşlar.
Bugün
Abdül. Söyle kardeşim.
Benim babamın ismi Abdulhamit Balcı. Benim ismim ise Hasan Balcı. Bugün babamın çocukluğunda en sevdiği, en iyi oynadığı Street Fighter oynayacağız.
Evet süper bak. Çok süper. Böyle işte konuşmasını bileceksin. Şimdi Street Fighter biliyorsunuz çocukluğumuzun vazgeçilmez oyunlarından biriydi.
Zuha.
Tabi oynayanlar zamanında oynamıştır, illaki bilirler. Bilmeyenler de zaten şimdi görür, anlar ki ben sanmıyorum bilmeyen vardı diye. Herkes çocukluğunda illaki Street Fighter oyununu oynadığını düşünüyorum. Ben onu şimdi bir yere buldum. Allah izin verirse inşallah şimdi Street Fighter oyununu oynayacağım. Bakalım o eskilerden kimler kalmış. Ama şöyle bir şey var.
Benim Street Fighter'da en sevdiğim adam Ryu.
Ryu mu? Ama şöyle bir şey var şimdi.
Peki.
Eskiden biz bunu kollan oynaydık. Ha böyle kol vardı. Tak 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 içi bitiriyorduk işleri. Şimdi kol olayı yok evimizde. O yüzden bilgisayarın tuşlarıyla oynayacağız onu ama bakalım ne kadar oynayabileceğiz onu. Eğer ki çok fazla oynayamazsak kusurumuza bakmayın. Unutmuşsak hakkınızı helal edin. Ama eskiden ben bu işin profesörüydüm ha.
Klavyeyle
Çok jeton harcamışım, çok dayak yemişim o günlerde.
klavyeyle
Ateliye gitmişim, kaçmışım, babam beni yakalamış, abim peşime düşmüş.
Siz jetonla mı oynuyorsunuz?
Şimdi kimi? Ryu'yu seçiyoruz.
Ryu seç.
Evet, Ryu'yu seçiyoruz.
Ryu çok iyi.
Enter'a basıyoruz. Z'ye basıyoruz. Başlıyoruz. Evet. Ryu ile şimdi Blanka. Uy.
İyi.
La bu uşak yenerdi beni. İnşallah yenmez şimdi ya.
Ben bunu çekerim.
Evet, şu anda Blanka ile kavga başlamıştı. Aha, çarptı bizi.
Çarpıldı.
La daha dur la yeni anam.
Öldün baba. Gerçekten
Aha valla. Şşt. Oğlum bir tane vurayım bari la. Bir tane vurayım bari. Heh, oh. Allah'a şükürler olsun.
öldüm baba. Bir tane vursan ölüyor.
Allah'ıma şükürler olsun ki perfect yenilmedim ha. Bir de perfect yenilseydim ne olacaktı o zaman? Rezil olacaktı hepten ha buraya. Fight başladık.
Şimdi yenerse şimdi. O adam.
Adu.
Hasan bak.
O.
Hüseyin Cuhume. Beni sevdi.
Abi ne yaparsın ya? Bir dur da bir. Ha bu zaten çocukluğumdan beri gıcık alırım ha.
<laughs>
Adu chat.
<laughs>
La yendi beni. Ha bu yendi beni. Oo, bir de diyorduk ki biz bu işin profesörüyüz. Dur bakayım, bir daha alacağım lan.
Dur rüya alma, şunu al.
Bir yanlışlık oldu bu işe. Dur bu işte ben kesin bir yanlışlık var başka. Yoksa niye böyle bir şey oldu?
Aha, yine biraz.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sakin sakin. Sen
İyi oldu lan.
la haydi de la at da adı çetme ataysın, ne ataysın, ne fışkı yiyorsun ya da ya.
Oo.
Şimdi ne oldu? Dur gelme lan üstüme ağzına. Ya kim diyor sana? Bayıldım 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 bayıldım. Aha.
Oo.
Yendim. Ben demiştim ama ben demiştim ben bu işi küçükken çok profesyonel oynarım diye bana inanmadınız da. Tabi bana inanmadınız.
Baba galiba Blanka'yı hayatta ilk defa yendin.
Aha. Yok yok, ilk defa olur mu? Ah. Ulan buradan alırsa var ya yandık ha.
O bu sefer %100 önde. Çünkü canı çok az.
Canı az da göre. Ah! Oğlum vurma, nereye vuruyorsun? Aha.
Hayır. Öldün ya. Of, neyse ki ikinci round.
Ne içi? Üçüncü roundtu bu. Ha daha var mı?
Ay bu
Oo tamam, bir daha varmış ya.
arkamızda sonuncu round bu.
Abi gelme üstüme, gelme. Üstüme niye geliyorsun? Uzaktan kavga edelim de. Uzaktan ha böyle bir tutayım bir atayım seni. Ha Allah'ıma şükürler olsun. Bak gelme, yaklaşma. Tamam ula abi gelme de ya, gelme de sen iyisin.
<laughs>
Elektriğin var bir şey. Dur.
Of. Bu canlı öldürüyordun ha.
Ya Fulcan ne Fulcanı ya. Bunun canını yiyeyim. Şu tipe baksana.
Of.
Böyle bir şey. Allah'ım. Ben bunu ufakken çok ufak böyle senin daha ufadım. Yo senden büyüğüydüm. Güzel oynaydım.
<laughs> Tipe bak.
Tipini kaydırdım ama nasıl kaydırdım?
<laughs> Baba şimdi bunu seç.
<laughs> Bakalım şimdi kim geliyor.
Hayır ya.
Abi elene kadar oynayacak. Eldikten sonra daha da oynamam, onu söyleyeyim sana.
Glu'yu seçseydin aynısı oluyordu.
Bu oyunu çok iyi oynayan arkadaşlar buraya müdür?
Aa.
Zamanında kollan ama çok iyi profesyonel oynarım onu ha. Şu anda düşünün.
Babam
Bir dakika, kolla oynayan adamlar bilir yani bu burada kollan ha bu bilgisayar düğmesiyle ne kadar adı çetin, ağrı çetin zor olduğunu.
Bak mesela aruçet atamayırım şu anda. Aruçet atabilsem. Ha. Jilet çekiyor bak.
Baba, değil mi normalde kolda hani üstünde kırmızı tuş var ya.
Ha, öldürdü beni. Abi öldürdü beni.
Tamam mı?
Cavurun askeri öldürdü beni de.
Baba. Hani,
Bir de jilet takmış kafasına.
baba.
Ne oğlum ne?
Ne diyecektim?
Oğlum dur, sinirlendim şimdi abi. De çabuk de.
Unuttum.
Ya unuttun tabii, ben nasıl unutmayacaksın? Ha buraya görmüyor musun? Babanı yeniyorlar lan. Adı at bak ya bak ya. Bak ya Allah'ım mesela. Bak şimdi havadan kasacağım, jilet atsak bak. Jilet atma bırak da mübarek. Cel yiyorsa da cel da cel. Hadi cel. Cel hadi, niye celmiyorsun? Celemiyorsun değil mi? Kork. Yani celma yani, orada dur. Durduğun yerde dur. Celmana hiç gerek yok. Aha celdin mi böyle oluyor işte. Celdin mi canımı alıyorsun da.
Ha baba şey değil mi? Sen kolla oynayınca kolun üstünde hani kolun üstünde kırmızı bir tuş var ya, ona basınca adı atıyordu değil mi?
Hop. Oğlum. Aha elde mi?
Değil mi?
Elde mi? Elde mi? Elde mi?
Elde.
Çak! Çaksana lan adam gibi.
Gel. Aa elim.
Dur, nefes alma. Nefes alma, bunu da yenelim. Bakalım. Eyvah eyvah eyvah. Bak bu round almam lazım. Bak beni rezil etme uşak. Zülli misin, kulli misin, nesin? Beni rezil etme sakın.
Gülüyor.
Ben dedim ki ben bu işi küçükken çok iyi oynaydım.
Gülüyor.
Buraya celma işte de. Allah. Bak jilet atma. Ağzına tükürdüğümü hep biliyorum abi. Bu adam biliyorum. Hemen var ya böyle. Hemen Alex bu, Alex bu, Alex bu, Alex bu. Sakın, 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 sakın.
Uf. Aldı. Yok ya. Hadi sıra bende.
Ha bu tipsize yenildim ya. Ha bu'a bak, tip yok ya. Allah'ım yarabbim, ben bu adama nasıl yenildim? Tamam yenilmedim. Jeton attım. Bir jeton daha attım o.
Dur şunu al.
Neyi alayım?
Bunu al. O güçlüye benziyor.
Ryu mu?
Evet.
Chen mi?
Evet.
O da onun hepiriydi da aynıydı. Fark eden bir şey yok ki.
Ama kendi daha güçlü.
Arkadaşlar görüyorsunuz çok mükemmel bir şekilde oyun oynuyorum ha.
Ay yine gülüyor.
Ben bu oyunu küçükken çok iyi oynardım. Profesyonel bir oynayışım vardı ama bak adı chat at efendim oğlum.
Baba. O oyunun ne? Sıra Fighter.
Street Fighter. Ama bu vurma vurma hemen vurma. Babanın mali mi de vuruyorsun?
<laughs>
Bak hareketlere bak, jilet millet çekiyor ya.
Ah, benim yaptığımı niye yap? Sakın gelme, ağzına tükürdüm.
<laughs>
Ah, yine yendi beni, yine yendi beni. Bayıl hadi bayıl. Ha, bayılma sakın, tamam mı? Bayılma sakın. Bayılma sakın. Ha. Ben oraya duruyordum. Sen beni niye oradan alı da oraya atıyorsun? Sen niye böyle bir şey diyorsun? Sana kim dediğini? Tipsiz.
Baba,
Babanın da başları maaşını sinirlendim ha buraya. Küçükken de çok yenildim.
hayır. Ben bunu kaç kere yenmişimdir bu arada.
Ne yenmişsin bunu ya? Sen bunu yen, ben sana ne istersen alacağım. Ama 5 liralık.
Tamam ver. Tamam ver yeneyim.
Tamam, bundan sonra sen yeneceksin onu.
Tamam.
Eğer yenersen ben sana... Aha, ben yeneceğim onu şimdi. Oh! Gelme oğlum, bu tarafa gelme. Oraya dur da oraya dur. Durduğun yere duruyorsun ne güzel. Sana ne zararı var?
Hadi.
Oradan ayrılma. Ha eldi. Vurmuşum, ayıldırmışım onu.
Ben klavyeyle oynayabilirim.
Dur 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 dur.
Ama
Bir dakika şimdi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ben bu oyunu çok mükemmel bir şekilde oynarım. Hiçbir zaman affetmem. Yenerim yani. Affetmem. Bak şu anda kameraya bakarak oynuyorum.
tamam. Tamam.
Hiç gözüm kapalı bile oynarım ha. Ha, gözüm kapalı oynuyorum şu anda. Gözümü kapatmıştım.
Oynuyor.
Gözümü kapatmışım şu anda. Gözümü kapatmışım ha.
Baba. Gözlerin açık.
Geldi mi lan? Oha, dur dur dur. Dur.
Gözü açık. Kapalı dedi.
<laughs>
Tamam hadi sıra bende.
Nasıl öldürdüm onu ama?
Tamam sıra bende. Tamam.
Dur. Öldürdüm onu, şimdi sıra sende. Tamam. Bu adamı öldürebilir misin?
Dur bunu almayacağım.
Alma yok. Zaten oyun devam ediyor. Hadi bakalım.
Tamam çık çık çık.
Bunu da mı öldürüydün? Tamam, bunu öldür.
Ne oldu?
Aa, bitti. Nerede?
Ölürsem sayılmıyor ha.
Ha, dur dur dur. Tamam.
Ölürüm.
Say.
O zaman sonraki elde oynayayım. Tamam mı? Baba. Sonraki elde oynarım.
Bak bak hareketlere bak.
Oo. Yeniyor.
<laughs>
Örümcek gibi. Hu hu hu. Bak yenilecek birazdan. Yenileceğini biliyor.
Gel hadi, gel hadi, gel. Gel hadi.
Ele bak. Hu hu hu. Abi bak Red Ball 4. Hayır sıra bende.
Ben şaka yapmıştım. Ben şakasına yenildim ha, dur.
Sıra bende mi?
Bu oyunu kim diyor ben daha iyi oynarım?
Üf. Ben.
Kim diyor ben daha iyi oynarım? Ben bunu küçüklüğümde sonuna kadar bitirmişliğim vardı diyenler, ben çok bitirdim bunu.
Sen sonuna kadar bitirdin mi?
Ama kolla tabi, böyle ateriyle zor olur.
Sonuna kadar bitirince daha oynayamıyor mu?
Oynuyorsun tabii, bir daha oynuyorsun.
İstediğin karakteri alabiliyorsun değil mi?
Tabii. Ah gördün bak nasıl yendim onu. Ben az önce numara...
Tamam sıra bende.
Aha yenilmemişim lan.
Çık sıra bende hadi.
Oo.
Hadi sıra bende.
Ben bunu yenmiştim.
Bunu alacağım ben.
İyi tamam. Kimi alıyorsan al. Bir kere al kapat bakalım. Kim yenecek?
Kazanırsa bunlarla oynuyordu değil mi? Neyle oynuyordu?
Kazanırsan arkada. Herkes şahit.
Neyle oynanıyordu hani?
Aynı Z bu işte. Aldın ayı gibi adam yeneceksin ne?
Hayır ya bu sayılmıyor.
Nasıl sayılmıyor? Yenildin ha buraya. Ah bitti.
Hayır sayılmıyor.
Perfect, perfect.
Baba ben de hayır sayılmıyor.
Perfect yendi seni.
Ya baba sayılmıyor.
Tamam hadi sayılmasın.
Şunlarla oynanıyor değil mi?
He.
Ampul.
Ha bu eli al. Bu eli alırsan eğer.
Ya çok güçlü. Şimdi nerede benim kablom?
Ne oldu? Hani? Ha.
Ya tam bir hani.
Ne oldu? Tamam bitti. Bitti video bitti hadi.
Tabii.
Çok çok oldu. Çok bu kadar izlemezler videoyu.
Dur dur dur.
Sıkılır canları.
Baba hayır ben oynayacağım.
Hayır. Hayır. Tamam gel oğlum gel. Tamam. Şimdi
O senin alacağı hiç karakter kalmadı.
bu ne ya? Hadi bitti ne oluyorsa ne oluyor ya. Zıkkımın çökü.
Hüseyin çok az karakter kaldı.
Tamam hadi. Yok.
O.
Hadi oyna. İyi. İyi.
<laughs>
Hadi biraz çabuk ol haydi.
Şunu seçeceğim.
Tamam hadi de biraz çabuk ol da ya.
En iyisi böyle.
Bekliyoruz seni.
Ben
Video 16 dakika oldu. Bu kadar bir dakikaya kim izler ki sonuna kadar?
aha Ken yenemeyeceğim Hüseyin. Ken çok zor yendi.
Hadi bakayım. Bunu yen de göreyim seni ha. Adı chat. Al sağa bir adı chat daha.
Aduket'i nasıl atıyor?
Bir adı chat daha bayıldı ha. Bayıldı ciddi işte. 2 dakikaya bayıldı. Murt düştün ha. Ha.
Aduket nasıl atıyor baba?
Adı chat kolu işte böyle bir şeyler ediyorsun. Böyle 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 ediyorsun.
O kırmızı tuşa basınca olmuyor muydu?
Ha iki kere bayıldı. İkinci. Ha ciddi.
Kırmızı tuşa basınca olmuyor muydu baba?
Ya bu zıplamıyor.
Abi iyi vurdu bir tane. En azından senin gibi perfect yenilmeyi.
Ya ama buradan bayağı vurmuştum.
<laughs> Tamam çok güzel.
Canını yaralamıştım ben.
Evet. Son bir daha oynuyorsun.
La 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 la.
Yenilirsen ciddin. Kalıbına tüküreyim seni. Koca adam bir şeyi yenemiyorsun ha. Ben bunu küçükken var ya nasıl oynaydım biliyor musun? Sıraya diziydim hepsini. Pat çut pat çut pat çut.
Adam baba karakter değişiyor muydu hiç?
Elime kim geçiyorsa ah tak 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 ah. Gitti.
Baba.
Karakter marakter ha fark etmiyordu benim.
Hebru'yu ile oynadı değil mi?
Ve aa ciddi tamam hadi. Hadi. Bak. Aa bitmemiş. Ah tamam kaç. Çık.
Hayır.
Çık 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 bitti.
Bekle, bitti.
Çık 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 çık.
Bu ne ya? Bu böyle.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bir videonun daha sonuna gelmiş durumdayız.
Kaç dakika oldu? 16.
Videomuzu beğendiyseniz, ha böyle şekilde videolar gelmesini istiyorsanız yorum bölümüne yazın, deyin ki böyle videolar gelsin. Şimdi GTA'yı yüklüyoruz. İnşallah GTA videosu da çekeceğiz. Malum karantina altına böyle bir şeyler etmemiz lazım. Boş durmamak lazım. Evde boş durduğumuzdan dolayı böyle şeylerle uğraşıyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Sen bilgisayarın şarjını ne yaptın?
Videomuza ne diyeceydim ben lan? Şey etmediyseniz, abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet. Hepinizi Allah için çok seviyorum. Kapat. Bitti.